Konya'nın Karatay ilçesi Erler Mahallesi'nde meydana gelen kazada Semih Gökhan Tan yönetimindeki otomobil, Kaşınhanı Mahallesi'nden Ereğli Çevre Yolu Caddesi'ne doğru seyir halindeyken aynı yönde ilerleyen traktörün sulama borusu yüklü römorkuna arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil römorka adeta ok gibi saplandı. Kaza yerine sevk edilen sağlık ekipleri otomobil sürücüsü Semih Gökhan Tan'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Tan'ın cansız bedeni yapılan incelemelerin ardından Konya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.